Yürüme.
Ayberk arkanda. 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 Gel lan buraya. Gel gel gel. Gel.
Ege.
Korkmuyorum lan senden. Yüzüne gördüm. Sonra yüzüne yüz yüze geldik. Dedik ne haber dedim. İyiyim dedi abim dedi. Yanında bir ibne vardı, onu öldürdüm dedi. Kızmadın inşallah dedi. Ben dedim bir şey değil ya, onun ibneliğini biliyoruz zaten dedim. Öyle yani.
Ne yap? Nereye dedim? İzliyordum ben.
Güzel bir muhabbetimiz oldu Ayberk senin hakkında. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, uysal canlılar bunlar. Korkmaya gerek yok ya. Ben korkmuyorum abi, söyleyeyim yani. Sen korkuyorsan önden buyururuz. Aa, lan. <laughs> Senden korktum. Gördüm. Emmoğlu gel. Oh.
Ne oldu?
Emmoğlu diye bir şarkı vardı ya. Türkü daha doğrusu. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Allah cezanı versin.
Map'i böyle kesmişler. <laughs>
<laughs>
Titreme geliyor be. Dur.
Kaç kaç kaç.
Dur.
Kaç.
Dur.
Kurcalamak istiyorum. Arkamızda bu arada söyleyeyim.
Dur. Kaç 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 kaç.
Bağırdı mı sana?
Yok bağırmadı, ben fantazi olsun diye korktum.
Gitsin işte, ne güzel. Kaç.
<laughs> Ya oğlum yapma ya. <laughs> Ulan bana karışmadı. <laughs>
Ne oldu? Ay korktum çok kötü.